Herkese selam değerli dostlar. İsmim Ugurcan Bayçin. Sizlere burada girişimcilikte ve network marketingte yaşadığım olumlu olumsuz tecrübeleri burada sizlere aktarıyorum. Şimdi burada başarı hayal ile başlar. Burada önemli bir noktadan bahsedeceğiz, hayallerden. Şimdi hayaller bizim için neden önemli? Eğer başarılı olmak istiyorsak bir şeyi hayal etmemiz gerekiyor. Veya bir işi yapacaksak onu hayal ediyoruz. Ee, bir sevdiğimiz biri varsa onu hayal ediyoruz. Öyle değil mi? Neden? Çünkü aklımızın alabildiği şeyi anca yapabiliriz. Ve ulaşabileceğimiz şeyleri bir hedef doğrultusunda hayal ettiğimizde, örnek veriyorum. Ben e, bu iş doğrultusunda veya bu ulaşacak olan, e, kuracak olduğum işle ilgili sonunda şunu yapacağım. Aslında o hayal doğrultusunda siz o işi yapıyorsunuz. İşte bu nedenle hayaller çok önemli. Tabii bu hayallerin somut ve ölçülebilir de olması gerekiyor ve net olması gerekiyor. Şimdi ben diyorum ki ben bir hayal kuruyorum. Ee, ben ne istiyorum? Ee, dünyayı gezmek istiyorum. Şimdi dünyayı gezmek için aslında bir iş yapıyorum değil mi? Veya bir girişimde bulunuyorum. Bunun sonucu ne? Dünyayı gezmek. Şimdi siz bir girişimde bulunacaksanız veya bir iş yapacaksanız bunun kesinlikle sonunda bir hayal olması lazım. Yani bir hayal ve hedef olması lazım ki bunu başarabilmeniz için bir nedeniniz olsun. O nedenle hayaller çok önemli. Tabii bunların somut ve ölçülebilir ve net olması da çok önemlidir değerli dostlar. Şimdi burada e, bir söz var, onu anla, onu sizlere söyleyeceğim. Ne kadar çok hayal edebilirseniz edin. Hayalinizi güneşe tutun. Eğer güneşe denk gelmese bile bir yıldıza denk gelir diye çok güzel bir söz duymuştum. Bu söz gerçekten çok önemli. Ee, biz güneşi hayal edelim. Güneşe denk gelmese bile hayalimiz kesinlikle bir yıldıza gelecektir. O yüzden hayallerinizi küçümsemeyin. Yani sizi küçümsesinler. Yani siz kurduğunuz hayal doğrultusunda insanlar size gülmüyorsa gerçekten hayalleriniz büyük değildir. O nedenle hayallerinize insanların gülmesi lazım. Ama siz ulaşabilir olduğunu beyninizde kestirebiliyorsanız kesinlikle o hayale ulaşacaksınız. Bunu size ne söyleyeyim? Tabii bunu altını da doldurmanız gerekiyor. Bir hedef olur, bir hayal olur. Bunun net, rakamsal ve e, verilerle bu hayali beslemeniz gerekiyor. Yoksa rüyadan ibaret olarak sizde kalacaktır.
Hayallerimizi çizmemiz gerekiyor değerli dostlar. Evet, doğru duydunuz. Yani bir şey mi istiyorsunuz? Bir araba mı istiyorsunuz? Bunu çizeceksiniz ve buna bir tarih koyacaksınız. Mesela ben bir Lamborghini çizeyim. Çiziyorum. Ee, diyorum ki ben buna örnek, tabii bunun somut olması lazım. Yarın değil. Ben şu, kafanızda kestiriyorsanız şu işi yapacağım. İki sene sonra muhtemelen bu arabayı alabilecek geliri elde edebilecek bir potansiyele ulaşabilirim. Bunu kendinizde görebiliyorsunuz ve bunu not edin. Kesinlikle o arabayı çizin. O tarihe not edin. Zaten sizin beyniniz onu yapabileceğini kestirdiği için, tabii bunu altı çizili somut düşündüğünüz için bu hayalinizi gerçekleştireceksiniz. Buna net olarak emin olabilirsiniz. Bunu çok kez yaşadım, hayallerimi çizdim. Bu hayaller doğrultusunda tabii dualarımızı ettik ama en önemli sebebimiz neydi? Bizim buna inanıp bu hayal doğrultusunda çalışmamız. Tanrı da, yaratıcı da bu noktada bize destek verecektir. Ama sen çalışmazsan, sen emek vermezsen e, hayallerin konusunda ciddi olduğunu Tanrı'ya bile göstermemiş olursun. Bu nedenle başarısız olursun. Önce sen kendini ikna et. Zaten e, yukarıdakini de ikna edersin. Diğer ulaşabilir hedefler, zaten onu dedik. Yani siz sabah kalkıp da sizin e, hiçbir girişiminiz yok. Bir dediğinizde ben e, yirmi milyonluk bir ev alacağım dediğinizde bu olmayacak. Ancak sizin girişimleriniz var ve bunların sonucunda e, zaman zaman elde ettiğiniz gelirlerle bunu alabileceğinizi biliyorsunuz. Bunlar net hedefler ve hayaller olacaktır. O yüzden e, bu hedeflerinizi ve hayallerinizi kesinlikle yazıp çizmenizi ben tavsiye ediyorum. Bu nedenden dolayı da hani ulaşılabilir olması için hedeflerin ve hayallerin e, günlük hedefler belirleyin. Aylık hedefler ve yıllık hedefler belirleyin değerli dostlar. Bunlar sizlerin hayalleri ve hedefleri konusunda ne kadar ciddi olduğunu, ne kadar somut ve net olarak e, kararlı olduğunuzu gösterir. Kararlı olduğunuzda da kesinlikle hedef ve hayallerinize ulaşacağınıza inanıyorum ve birçok başarılı olmuş insan da bu şekilde devam etmiştir. Hiçbir şekilde yılmamıştır, pes etmemiştir. Çünkü hayallerine inanmıştır. Başkalarının kesinlikle sizin hayallerinizi söndürmesine izin vermeyin. Çünkü hayali olmayan insanların yaptığı bir şey var. Onlar hayali olan insanların hayallerini e, yok etmeye, çünkü kendisi inanmıyor. Çünkü onun hayal dağarcığında, e, beyin sinyallerinde öyle bir hayal yok. O yüzden sizin de yapamayacağınızı düşünür ve size bunu inandırabilir. Ancak siz kendi hayalleriniz ve hedefleriniz konusunda ciddiyseniz, Başkalarına bunu net olarak gösterdiğinizde onlar bile sizin bunu yapacağınızı net olarak görecektir. Özellikle kimseye hayallerinizi ve hedeflerinizi vazgeçirmesine izin vermeyin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki eğitimlerde görüşmek üzere. Görüşmek. Kendinize çok iyi bakın.